Bu saltanat değil, ahiret işidir. Yavuz Sultan Selim Han Edirne'ye gitmektedir. Devlet erkanı padişahı uğurlamaktadır. Belli bir yere kadar padişahı yolcu ettikten sonra geri dönerken devrin Şeyhülislam'ı Zembilli Ali Efendi elleri arkalarına bağlanmış dört yüz kişiye rastlar. Bunlar padişahın ipek ticaretini yasaklayan fermanını çiğneyen tüccarlardır. Ve padişah hepsinin birden idamını emretmiştir. Bunu duyar duymaz Zembilli atını çevirip sürer. Padişahın arkasından ona yetişir. Her ikisi de at üstündedirler. Önce Zembilli söze başlar. Padişahım, gördüm ki bazı adamları bağlamışlar. Eğer muradınız onları öldürtmekse Allah indinde bu muamele asla helal değildir. Onların öldürülmelerini gerektiren bir suçlama yoktur, der. Sultan Zembilli'nin devlet işine müdahale etmesine kızarak, dünyanın düzenini ve devletin otoritesini korumak için insan öldürmek helal değil mi? Der. Buna karşılık Zembilli, helaldir ama dünyanın düzeni bozulup otorite sarsıldığı ve büyük fitneler çıktığı zaman helaldir. Halbuki bu iş öyle değildir. Ortada düzeni alt üst edecek, fitne çıkartacak bir durum yoktur diye cevap verir. Yavuz Sultan Selim Han buna çok kızar ve ben sana dedim ya, saltanat işlerine karışmak senin görevin değildir diyerek sertçe çıkışır. Zembilli de asabileşmiştir. Sultana son olarak şu ikazı yapmaktan geri kalmaz. Sultanım, bu saltanat değil, ahiret işidir. Yüzlerce insanın haksız yere kanının dökülmesi söz konusudur. Buna karışmak benim görevimdir. Susup yahut yaptığını tasvip edip senin günah ve vebaline ortak olamam ben. Eğer mahkumları affederseniz kurtulursunuz. Aksi halde büyük bir zulüm işlemiş ve Allah'ın vereceğini hak etmiş olursunuz, der ve padişahın huzurundan ayrılır. Yavuz Sultan Selim Han bir müddet olduğu yerde durup kalır, düşünür ve sonunda söz konusu mahkumları affeder.